Şu anda en son gelen zamlardan sonra e, insanlar artık evlerine süt alamaz oldular maalesef. E, normal şartlarda ayda yirmi litre süt tüketen bir ailemiz artık bir iki litreye kadar düşmüş bulunuyor şu anda. Bu durumda ne olacak? Artık e, tamamen yapay ürünlere geçiş yapacağız. Şu anda e, duyulduğu gibi yapay et, yapay süt, süt tozu tarzında sağlıksız ürünlerle e, aileler çocuklarını beslemek zorunda kalacaklar. iki bin yirmi yılında e, sütümüzün litre fiyatı dört T L idi. E, iki bin yirmi bir yılında beş T L. E, bu yıl iki bin yirmi iki yılı müthiş zam üstüne zamla beraber bu ayın on beşinden sonra e, on T L olacağı söyleniyor ve şu anda e, bize gelen bilgi bu şekilde. Birden baz alırsak bu gördüğümüz ürün e, ezine peyniri dediğimiz ürün. E, geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman e, bugün yirmi beş T L, otuz T L sattığımız ürün şu anda seksen beş doksan T L civarında ve biz olabildiği kadar esnaf olarak fiyatları geride tutmaya gayret gösteriyoruz. Ama tabii bu bizim çabamızda olacak bir şey değil. Üretici sıkıntı, tüketici sıkıntıda, biz esnaf olarak farklı bir boyutta sıkıntıdayız. Devlet ne yapması lazım? Süt ürünlerinin geri çek planda durması için öncelikle yem, yem sanayine el atması lazım. Ee, çünkü çiftçi, üretici gerçekten çok zor durumda. Çünkü e, bugün geçtiğimiz yıllarda e, yüz on yüz yirmi T L'ye alınan e, yemin torbası şu anda bildiğim gibi üç yüz yirmi üç yüz elli T L civarında diye marka marka değiştiği halde e, fiyatlar değişiyor. Bu da ister istemez çiftçide zor anlar yaşatıyor. Çiftçi artık gerçekten yetişemez oldu. E, bunun e, sıkıntısı da üreticiye, e, üreticiden çıkan sıkıntı da tüketiciye yansımaya başladı. Biz sadece aracılık yapıyoruz. Tabii e, bu durum bu şekilde devam ederse ben sonunu hiç güzel bir şekilde görmüyorum. E, çünkü artık alım gücü düşüyor. İnsanlar artık ailelerine veya çocuklarına bir litre süt bile götüremeyecek hale geldi. Tabii ki şu anda e, Türkiye geneline baktığımız zaman bir yüzde otuz, yüzde kırk civarında e, süt düşmesi bekleniyor ki be, şu anda da öyle zaten. Sütün artım pozisyonundan bir tanesi de bu zaten. Hayvanlar kesime gittiği için ister istemez süte yansıyor. Çünkü Türkiye genelinde şu an yüzde yüz e, süt ürünlerini, sütü karşılayan e, çiftçiler, üreticiler şu anda hayvanlarını kesime verdiği için otomatik olarak yüzde elli düşüşe geçti. Ve benim kanımca e, Kurban Bayramı'ndan sonra daha da süt ürünlerinin düşüşe geçeceğini tahmin ediyorum. Süt ve süt ürünleri gerçekten çocuk ve çocuk grubu için çok çok önemli. İçindeki protein olsun, vitamin olsun. Ama maalesef süt ürünlerine gelen zamlardan dolayı artık aileler e, çocuklarına bir litre sütü bile alamaz hale geldi.